Programming Art kanalına ve H T M L derslerine hoş geldiniz. Bu videonun konusu H T M L select, option, optiongroup elemanları ve multiple, size, selected attribute'leridir. Select elemanı. Select elemanı bir drop-down liste yaratmak için kullanılır. Select elemanı option elemanı ile birlikte kullanılır. Önce form elemanını ekleyelim. Label elemanını ekleyelim. For attribute'ü. Attribute değeri dersler. Eleman arasına dersler metnini yerleştirelim. Select elemanını ekleyelim. I D dersler. Name dersler. Select elemanı option elemanı ile birlikte kullanılır demiştik. Option elemanı select elemanı içerisindeki seçenekleri tanımlamak için kullanılır. Option elemanlarını ekleyelim. Value attribute'ü eklenir option elemanına. Value attribute'ü değerine H T M L diyelim. Eleman arasına H T M L metnini ekleyelim. İkinci option elemanı value attribute'ü, attribute değeri C S S, eleman arasına C S S metni. Üçüncü option elemanı value, attribute değeri J S, eleman arasına JavaScript metni. Dördüncü option elemanı value attribute'ü, değeri MySQL, eleman arasına MySQL metni. Bir option elemanı daha, value, attribute değeri P H P, Bir option daha. Value. Value attribute'ü değeri A S P. Araya A S P metni. Kaydedelim. Select elemanı. Tıkladığımızda bir drop down ve seçenekler. Select elemanı içerisinde varsayılan olarak ilk seçenek H T M L seçeneği gösterilmekte. Bu durumu selected attribute'ü ile değiştirebiliriz. Selected attribute'ü select elemanları içerisindeki bir seçeneğin önceden seçili olması gerekliliğini tanımlar. Kaydedelim. Ve JavaScript seçeneği önceden seçili duruma getirildi. Selected attribute'ünü eklemeden önce önceden seçili olan seçenek H T M L seçeneğiydi. Yani ilk seçenek. Select elemanı içerisindeki seçenekleri optiongroup elemanıyla gruplayabiliriz. Optiongroup elemanı select elemanı içerisindeki ilişkili seçenekleri gruplamak için kullanılır. Etiket ismi O P T Group'tur. Optiongroup elemanı label attribute ile birlikte kullanılır. Label attribute'ü grup başlığını tanımlar. Optiongroup elemanıyla seçenekleri ikiye gruplayalım. İlk optiongroup elemanının kapanış etiketini JavaScript seçeneği altına yerleştirelim. İkinci optiongroup elemanını ekleyelim. Kapanış etiketini en alt seçeneğin altına yerleştirelim. Optiongroup elemanı label attribute ile birlikte kullanılır. Label attribute'ü grup başlığını tanımlar. Label attribute'ünü yerleştirelim. Değeri olarak istemci taraflı diyelim. İkinci optiongroup elemanına label attribute'ünü yerleştirelim. Attribute değeri olarak sunucu taraflı metnini ekleyelim. Kaydedelim. Ve optiongroup elemanıyla seçenekleri grupladık. Birinci grubun başlığı istemci taraflı, ikinci grubun başlığı sunucu taraflı. Select elemanıyla birlikte multiple attribute'ünü kullanabiliriz.
Multiple attribute'u izin verir kullanıcının seçmesini bir değerden daha fazlasını. Kontrol artı Windows tuşuna basılı tutarak değerleri seçebilirsiniz. Mac için Command artı Mac. Multiple attribute'ünü select elemanına eklediğimizde select elemanının boyutu artmakta ve sol tarafına bir scroll bar eklenmekte. Scroll bar'ı kullanarak alttaki seçenekleri görüntüleyebiliriz. Kontrol artı Windows tuşuna basılı tutarak çoklu seçim yapabilirsiniz. Select elemanı ile birlikte size attribute'ünü kullanabiliriz. Size attribute'ü select elemanı içerisindeki görünen seçeneklerin sayısını tanımlar. Size attribute'ü değerine altı diyelim. Kaydedelim. Ve eleman içerisindeki görünen seçeneklerin sayısı altı. Grup başlıkları ile birlikte. sekize çıkaralım. Ve eleman içerisindeki tüm seçenekler görüntülenmekte. Programming Art kanalının H T M L dersleri listesinin H T M L Select, Option, Option Group elemanları ve Multiple, Size, Selected attribute'leri ile ilgili videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.